Allah diyor ki namazınızı bırakın, bırakmayın, kaçırmayın. Ha. Çekiyor. Evet. Değiştik sadece. İkinci, Allah'ın bizden istediği ve muhafaza edin. Geçen hafta yine söyledik. Korunması gereken, muhafaza edilmesi gereken, önemli olan birçok şey var. Fakat Cenab-ı Allah bazıları daha fazla üzerinde durmuş toplumun önemli dengeleri. İkincisi de Allah diyor ki, e, çok açık kelimeyi söyleyemeyeceğim, utanıyorum. Tabi Cenab-ı Allah bunu güzel bir şekilde söylemiş. Diyor ki avret mahalli. Yani Türkçesi zina etmeyin diyor. Organlarınızı, cinsel organlarınızı muhafaza edin. Bu kelime o şekilde. Yani iffetli olun, şerefli olun, namuslu olun. Zina etmeyin. Bu kelimeyi Allah kullanmış. Ve diyor ki o cinsel organlarınızı o şekilde söyle, söyleyelim. Cenab-ı Allah diyor ki ve yahfazu furuca, Müslümanlara söyle şunu yapsınlar ve kendi cinsel organlarını muhafaza etsinler. Başka ayette Cenab-ı Allah diyor ki iman sahibi olan insanlar şunlardır ve diyor ki o insanlar ki cinsel organlarını koruyorlar. Yani haram ilişkiye girmiyorlar. Allah yine bu kelimeyi söylemiş. Başka bir yerlerde diyor ki öyle iman sahibi ya da iman sahibi insanlar kimlerdir? Namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar ve diyor ki o insanlar ki erkek ve kadın ikisini de söylemişler. Cinsel organlarını muhafaza eden erkek, erkekler, cinsel organlarını muhafaza eden bayanlar. İki kelimeyi de kullanmış. Erkek ve bayan. Burada Cenab-ı Allah bize verdiği mesaj şudur. Ey insanlar! Toplumda huzur olsun diye, insanlar iyi bir şekilde yaşasınlar diye bazı noktalara dikkat edeceksiniz. O noktalardan birisi de cinsel organlarınızı muhafaza edin. Daha fazla açık ve net söyleyelim. İnsanlardaki olan bu şehvet, yani cinsel ilişki arzusu, Allah diyor ki onu korunma altına alın, ona dikkat edin, onu haram bir şekilde harcamayın, kullanmayın. Tabi biz insanlar beşeriz. Herkeste cins var, nefis var, cinsel ilişkiye girme, eşler arasında bu arzulama, bu herkeste vardır. Hayvanlarda olduğu gibi insanlarda da olan bir şeydir. Sadece meleklerde yoktur. İnsanlarda, cinlerde, hayvanlarda bu olan cinsel ilişkiye girme, çiftleşme arzusu Türkçe diyorlar. Bunlar herkeste var. Sadece bütün varlıkların ki Cenab-ı Allah onlara otomatik olarak bir kabiliyet vermiş ama insanlara kanun göndermiş. Çünkü insanların nefis ve şeytanı var. Allah Azze ve Celle bunu korunma altına almış. Şu şekilde olsun, bu şekilde olmasın.
Bu şekilde olduğu zaman selamet olur, bu şekilde olduğu zaman felaket olur. Ve insanlar zina yapmasınlar diye kendi organlarını ve cinsel ilişkilerini helal bir şekilde gidersinler diye Cenab-ı Allah evliliği serbest kılmış. Evlenin. Tavsiye etmiş, evlenin. Dul kalmayın, bekar kalmayın, eşsiz kalmayın. Bu bir kanun. Aynı şekilde Cenab-ı Allah bu sefer diyor ki şu, şu noktalara da dikkat edin. Yoksa siz kontrolsüz bir ilişkiye gireceksiniz. Yani kontrolsüz demek sınırlarınızı aşacaksınız. Yanlış olan şey yapacaksınız. Kendinize ve toplumunuza felaketi getireceksiniz. Bu hususla ilgili Allah nasip ederse bir cumayı özellikle üzerinde duracağız. Çünkü bu toplumu bekleyen büyük bir tehlike. Bu hususta cinsel ilişki sınırlarını aşma ve kuralsızlık gerçekten topluma büyük bir felaket getirmiş. Biz inşallah önümüzdeki cumalarda bu noktaya detaylı bir şekilde değineceğiz. Fakat Cenab-ı Allah bize bunu söylemiş. Çünkü gerçekten bugün biz topluma bakıyoruz ki büyük felaketler bizi bekler. Yani zina kapıları açılmış, cinsel ilişki kapıları açılmış, insanlar hangi pisliği yapmak istiyorlarsa yapıyorlar. Onları durduran kimse yok, onlara engel olan bir şey yoktur. Dolayısıyla bugün e, Türkçe deyimiyle sokak çocukları, annesiz babaya, babasız büyüyen çocuklar, sokaklara atılan çocuklar, köprü altına bırakılan, cami kapılarına bırakan, efendim cami avlusuna bırakan çocuk, bırakılan çocuklar, hastanenin efendim tuvaletlerinde yapılan doğumlar ve düşükler, buna benzer. Bu sefer daha fazlası el uzatmalar, istismarlar, yani el uzatma, tecavüz etme, değişik alanlar, bütün bunlar açılmış. Allah diyor ki bak bunları siz yaparsanız büyük felaketler başınıza gelecek. Siz bunlara dikkat edin. Mesela zina olmasın diye Cenab-ı Allah diyor ki erkekler siz gözünüzü bayanlara dik olarak bakmayın. Biraz yere bakın. Yani direktmen bayanın efendim bütün fiziklerine bakmayın. Yanlış, bunu yapmayın. Önünüze bakın. İndirin gözünüzü. Demiyor ki kapatın çünkü kapatsak bir şeye çarpacağız. Ama diyor gözünüzü indirin. Bayanlara diyor ki siz de gözünüzü indirin. Çünkü bayanlarda da bir şehvet var, erkeklerde de var. Erkekler bunu nasıl yapacak? Allah diyor ki söyleyin onlar kendi gözlerini indirsinler, yukarıya bakmasınlar. Bayanın fizikine değil, önüne bak yürü. Bayana da aynı şey diyor ki bunu yap. Bayanınki bir fazlası vardır. Diyor ki onlara söyleyin kendi güzelliklerini gizlesinler. Kendi güzelliklerini dışarıya atmasınlar. Tabi bugün bu lafı söylerken bayanların e, cinleri tepelerine çıkıyor. Efendim kim bize engel olmuş? Niyedir bu haksızlıktır? Erkekler niye eşarp giymez? Erkekler niye efendim başörtüsü takmaz? Ya bunlar biraz boş olan laflardır.
Erkeğin fiziği bir bayan fiziği kadar değil. Erkek saldırgandır, bayan saldırgan değil. Erkek saldırgan, bayan çekici. Allah bu şekilde yaratmış. İki tarafın da imtihanı budur. Bunu bu şekilde kabul etmeliyiz. Çekici olan bir şey varsa onu gizlemen lazım, onu saklaman lazım. Onu korunma altına alman lazım. Yani sen efendim saldırgan olanı sen kelepçelere vursan hayat devam etmez. Sen onu bırakacaksın ama ona da bir sınır çizeceksin. Diğer tarafa da sen bir sınır çizeceksin. Yani mümkün olduğu kadar her iki tarafın da bu arzuları kontrol altında olsun. Allah Azze ve Celle demiyor ki evlenmeyin. Demiyor ki eşleriniz olmasın. Tam tersi, evlenin. Tavsiye de etmiş. Evlenin, eşleriniz olsun. Ama dikkat de edin, kendinizi büyük tehlikelere atmayın. Hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim ağzını ve avret mahallini yani cinsel organlarını korunma altına alırsa, dese ki ben bunlara dikkat ederim, ben de ona cenneti garantileyeceğim. Bu Müslüman olan insana yani. Yani bir Müslüman kendi diline sahip çıkarsa, aynı şekilde kendi şehvetine de dikkat ederse, ikisini de haram bir şekilde kullanmasa, demek ki iman sahibidir. İman sahibi olan bir insana da Cenab-ı Allah ona cenneti nasip edecektir. Ondan dolayı değerli cemaat, bu hususta dikkatli olmamız lazım ve çocuklarımız, evlatlarımız, biz bile gözümüze dikkat edeceğiz. Milletin namusuna ters bir gözle bakmayacağız ki başkaları da bakmasın ve fitneye gidecek bütün kapıları da kapatmalıyız. Cenab-ı Allah o hususta emir etmiş. Diyor ki fitneye giden kapıları kapatın. Hatta zina ile ilgili Kur'an'da Allah demiyor ki zina etmeyin, zinaya yaklaşmayın. Bak, yaklaşmayın. Alimler diyor ki niye Allah burada demiş ki yaklaşmayın? Diyor ki zinaya götürecek yollara da başvurmayın. Değil ki sadece zina, o yola da başvurmayın. Yani yolun başı, eğer biliyorsan yolun sonu zinadır, yolun başına da girmeyeceksin. Sonuç orası. Yani mesela eğer İslam deseydi ki erkek ve kadın beraber oturun, konuşun, eğlenin, ondan sonra tek başına da kalın, açın saçın kendinizi, her şey yapın, aman ha dikkat edin bu ilişki olmasın. Bu mümkün değildir. İnsan o dereceye geldikten sonra o ilişki de olacaktır. Ve nitekim bugün e, büyük felaketler toplumu beklemiş ve büyük felaketler de gelmiş. İnşallah gelecek cumalarda bunu söyleriz. Bazı ülkeler bunun araştırması yapmışlar. Yani yılda kaç tane el uzatma, tecavüz dediğimiz bu vahşi olaylar olmuştur. Bir ülkede mesela adı da söylesek Fransa'da sadece bir sene içinde devlet tarafından yapılan araştırmada yüz altmış bin el uzatma olmuş. yüz altmış bin. Bunlarda efendim dörtte biri çocuk yaşında olan insanlara el uzatılmıştır. Çocuk yaşındaki olan beş, altı, yedi yaşındaki insanlara. Tabi diğer ülkeler çok masum değil. Sadece bir ülkenin resmi kaynakları buna, bunu söylemişler ve devlet buna el atmalı demişler. Bu Büyük bir tehlike, yani toplumu büyük bir tehlike beklemiş. yüz altmış bin olay. Burada efendim dörtte biri çocuk yaşındaki insanlara el uzatılmış. Çocuk altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaşında insanlara. Ve birçoğu da yakın akrabaların el uzatması. Demek ki büyük bir felaket, büyük bir tehlike bekler. Ondan dolayı bizim de gözümüz açık olmalı, dikkat etmeliyiz. Bu yollardan uzak durmalıyız ve çocuklarımızla bu yollardan uzak tutmamız gerekir. Mesela o yollardan, yollardan birisi aile içinde bile bu olmasın. Çünkü herkeste nefis ve şeytan vardır. İslamiyet'te şöyle bir kanun var. Çocuklar yedi sekiz yaşına geldikten sonra onların yatağını ayırın. Kardeşler de olsa aynı yatakta yatmasınlar. Efendim eskiden biz fakirdik. Allah muhafaza, o Allah'a şükür temiz geçti de fakat artık öyle değil. Eskiden beri İslamiyet'in bir prensibi var. Çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra yatakları ayırın diyor. Hele kızlar olursa farz-ı ayn'dir, onları ayırmak lazım. Kızlar ayrı, erkekler ayrı. Bütün bunlar kötü kapıların kapalı kalması içindir. Cenab-ı Allah bizi muhafaza etsin bu pislikten, bu hastalıktan, zürriyetimizi ve toplumu cümleten. Allah Azze ve Celle temiz bir hayatı, temiz bir aileyi, temiz yolları cümlemize nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.